Arkadaşlar, Seyhan Belediyesi'ni kınıyorum. Çünkü böyle bir yanlış yapılmaz. Yani herkes vergisini ödemezken arkadaşımız vergisini günü gününde ödüyor. Sonra bir bakıyorsunuz ki yani olmadık binanın vergisini almışlar. Hem de yıllarca almışlar. Sonra bir gün tesadüfen belediyeye gidiyor. İşte bir iş yaptıracak emlaka. Orada memurun biri diyor ki senin burada diyor fazla paran var. Nasıl olur ya? Sonra araştırıyorlar. Aa, daha önce sattığı efendim evin vergisini hala almaya devam etmişler. Yani böyle bir şey olabilir mi? Sonra bunu düzeltmek için memura gidiyor. Memur diyor öyle bir para yok diyor. Sonra başka bir memura gidiyor. Olamaz diyor. Yok paran diyor. Sonra gidiyor efendim eski evraklarını, makbuzlarını çıkarıyor, getiriyor orada. Ee, görüyorlar. Yani hani derler ya malın var mı derdin var. Yani adamın bir tane e, mülkü yok. Yani birkaç tane mülkü var. Hatta Adana'nın birçok ilçesinde mülkleri olan bir arkadaşımız. O da öyle bir e, derde düçar oluyor. Şimdi daha önce o memur arkadaş görmüşse orada fazla parayı, o diğer memurlar neden görmüyor? Bir de onu düşünmek lazım. Bunun gibi neyse oradan bir şef arkadaş yardımcı oluyor. Oradan çıktı falan alıyorlar. İşte bu eski makbuzları ibra ediyor. Efendim oradan e, işte belli bir para çıkacak. Tamam, onu geri iade edecekler. Nasıl iade edecekler? Ta o yıllar önceki verdiğim parayı verecekler. Ama kendi alacakları paralar bir gün geçti mi de hemen üzerine farkını koyuyorlar. Sonra arkadaşlar demiş ki tamam bunu mahsup edin. Mahsup edin, tamam ben parayı istemiyorum. Gelecek yıla mahsuben kalsın para demiş. Sonra onun için efendim yardımcı masalar var. Oradan işte efendim matbu dilekçeler var. Onlar doldurulup işte kayıt alacak. Arkadaşlar veriyor dilekçeyi, yazıyorlar. Efendim kayda gidiyor, evrak kayda. Saat on dört otuz evrak kayıt yerinde yok. Neden yok? Efendim şu an temizlik yapıyoruz. Şu an girmeyin, bir on beş yirmi dakika bekleyin. İşte buralar kurusun, paspaslar kurusun. Ondan sonra kaydınızı alalım. Şimdi böyle saçmalık olur mu? Yani sen orada memursun. O senin görevin. Yani temizliği akşam mesai saatinin dışında yap. Cumartesi pazar yap. Veya diyelim ki de az önce saat on iki bir buçuk arası tatilken yap. Buna benzer. Zaten orada memur arkadaşımız o evran e, oradan düşürmemiş, satışı düşürmemiş. Sanki e, mülk devam ediyor gibi parayı almaya devam etmişler.
O, o bir arkadaşımız kayıt almıyor, orada efendim temizlik yapılıyormuş. Efendim buna benzer böyle keyfi uygulamalar. Veya daha önce yine başımıza geldi. Efendim siz e, işte efendim sicil numarasını veriyorsunuz. Orada memur başka bir sicil girmiş. Parayı ödüyorsunuz. Şimdi eskisi gibi değil biliyorsunuz. İşte efendim kartı dokunmatik dokunduruyorsunuz. Makbuzlar çıkıyor. Alıp cebine koyuyorsun, gidiyorsun. Sonra bakıyorsun ki aa bu makbuz benim değil. Başkasının makbuzu. Nasıl yapacağım? E, aynı gün içinde getirseydin diyor. E, düzeltebilirdik. İşte aynı günü geçtiği için şu an o, sen tekrardan para ödeyeceksin. Onu mahsup edeceğiz. Onu başka bir şey yapacağız falan filan, böyle uzun hikayeler. Şurada şunu söyleyeyim arkadaşlar samimiyetle. Aldığınıza verdiğinize dikkat edin. Ödediğiniz kağıtlara, makbuzlara dikkat edin. Her an her şey olabilir ama hep bunlar sizin aleyhinize oluyor yani. Hiç lehinize olan bir hata yok. Yani lehine hata görmedim. Hep aleyhine hatalar. Artık kasıt mı var? Artık onu da siz düşünün arkadaşlar.